İsrailiyattan alınmış.
Hocam tam bunu açıkladıktan sonra aslında mesela Kur'an'daki o muhteşem açıklamalarla bunları mukayese ettiğiniz için söylüyorum. Kur'an'da dağlarla ilgili neler anlatılıyor? Mesela bunu bir örnek olarak isterseniz hemen bir burada izleyicilerimize paylaşalım.
Güzel, bunu geçen çünkü programlarda da konuşmak istiyorduk. Ee, Kur'an'da dağlara birçok yerde atıf var. Ee, vakit kalmadı, yetiştiremedik. O zaman bugün e, de o konuyu kısaca açıklamış olalım. Dağlarla ilgili Kur'an'da benim gördüğüm Nebe suresinde geçen bir evtaden ifadesi var. Bu dağların kazıklar gibi olduğunla ilgili bir ifade. Ve Arapçada baktığımızda da bu kelime çadırların kazıkları için de kullanılıyor. Şu diyelim bir kazık olduğunu düşünelim, alalım. Şurada bir çadır yapacak olsak ne yaparız? Şu e, kazığı iyice dibe gömeriz ki bunun kökenine işte buradan ipler veya diğer ne tutturulacaksa çadır tutturulduğunda buradaki e, kökünden aldığı güçle bu çadır bozulmaz. Değil mi? Direkler altındaki kökünden gücünü alırlar. İşte Kur'an'ın o kazıklar ifadesini kullanmasının inceliğini bu kökle, o direğin köküyle e, ilgili anlatımımızda, baktığımızda ve dağları incelediğimizde anlıyoruz. Dağları incelediğimizde şunu görüyoruz. Dağların her birinin kökleri vardır. Ve kökleri ne kadardır biliyor musunuz dağların? Bazen yedi, sekiz, dokuz, on katına kadar dağların kökleri çıkar. Bazen de genelde dağların kökleri kendilerinden kat kat daha derindedir. Ve buradaki da- dağlar içinde Kur'an'ın o yüzden bu kazıklar ifadesini, evtaden ifadesini seçmiş olması mesela müthiş bir incelik var. Böyle bir incelik var harika.
Evet, böyle de bir e, muhteşem bir e, mucizesinden diyelim, bir ayetinden, delilinden bahsetmiş olalım.